Evet, şimdi yeni bir hareketimiz var. Bu hareketimizde triceps çalıştıracağız. Dumbbell'la yapıyoruz hareketimizi. Bir sonraki videomda da direnç bantlarıyla nasıl yapacağımızı size gösteriyor olacağım. Evet, bir puf yardımıyla ya da bir sandalye yardımıyla bu hareketi yapıyor olacağız. Evet, sandalyemi ya da pufumu aldım. Üzerine dizimi koyduktan sonra şimdi dirseğimi vücuduma yapıştırdım, dumbbell'ım elimde. Dirseğimi tam düz hale getirdim. Bıraktım, aşağıya doğru indi. Kaldırdım, yukarı doğru çıkarttım. Evet, burada yukarıya çıkarttığımda paralel pozisyonda vücuduma. Daha fazla yukarıda değil. Paralel. Evet, şurada paralel. Bak gör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Triceps çalıştık.